Bir kadının iki farklı kamerayla kayıt altına alınmış acı çığlıklarını izleteceğim. Gözlerinize inanamayacaksınız. Şimdi de taciz anlarını gösteren diğer kamera kaydını izleyelim.
Ve bana bir şey yapabileceği için ben bunu alıyorum şu an görüntü kaydına. Korkuyorum. Şimdi alıyorum. Aynı zamanda buranın sahibi babamla da iletişime geçtim. Bana yaklaşıyor. Bana lütfen yaklaşma. Korkuyorum. Aa! Arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Şu anki düşünceleriniz sizin şerefiniz, vicdanınız, haysiyetiniz. Kadın tacize uğrasaydı gözlerinizde olacaktı. Peki videodaki genç adam kamera kaydını açmasaydı ne olacaktı? Kadının beyanı esas olduğu için bu genç kardeşimiz tutuklanacaktı. Mahkeme bu kadın sana niye iftira atsın deyip gencin masum olduğunu ispat etmesini isteyecekti. Olmayan bir şeyi nasıl ispat edeceksiniz? Bu masum adam yıllarını hapiste geçirecek, hiçbirimizin haberi bile olmayacaktı. İstediğini yaptıramayan bir kadının taciz iftirasıyla hapse atılmış binlerce masum insan var. İstanbul Sözleşmesi'ni savunmak, kadının beyanı cezalandırmak için yeterlidir demek tam bir cahillik ve kepazeliktir. Bu sözleşmelerin arkasındaki rezil zihniyetin nasıl bir bela olduğunu iyi anlayın. Bunların oyuncağı, kuklası olmayın. Benim bahçesinde tecavüze